Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. Dizi final yapsa da oyuncular sık sık buluşuyor ve bu buluşma anlarını sevenleriyle paylaşıyorlar. İşte arkadaşlar, sizler için güzel ekipten güzel görüntüler getirdim. Eğer sizler de dizi oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ve tabii Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan çiftinden de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.